Canlı yayında zaten biliyorsunuz. Ben size hatırlıyorum. Dün...
Söylemeden geleyim de.
Eyvallah eyvallah merhaba.
<laughs> Geçiyorduk yine.
Eyvallah.
Şey oldu. Senin yüzünden herkes Türkiye geldi mi?
Eyvah.
Oradan mı öğrenecektik Türkiye geldi mi?
<laughs> Vallahi.
Mesajlar buraya gelmeye başlamış. Sen de şeyi koymuşsun. En önde biz varız videonun en önde de ilk bizim resmimiz var zaten.
<laughs> Şorta. <laughs> Evet.
Arkadaşlar atıyor böyle o 20 yıl önce görmediğim arkadaşlar şey atıyor.
Vallahi. Bayağı tanıyan çıkmış değil mi?
Instagram'dan görüyorlar. Diyor, Türkiye geldiğini buradan mı öğreneceğiz? <laughs> En az 20 kişiden mesaj aldım.
Vallahi çok güzel. Evet, bunu ben duyuyorum bayağı.
Daha devamı da gelir büyük ihtimal.
Bunu duyuyorum bayağı. Her şey yolundadır inşallah.
Daha iyi o. Her şey yolunda.
Güzel güzel.
Düğünümüz olacak, iyi oldu.
Ha.
Onlara da hatırlatıyorum bu böylelikle.
Vallahi.
Düğüne gelin diyorum o zaman. <laughs> Faydalı oldu.
Faydalı olduysam ne mutlu vallahi. Çok güzel. Sevindim. Canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz zaten. Ses Yön canlı yayında. Çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum tekrardan. Sağ olasın.
Memnuniyet bana ait.
<laughs> Çok komik bir şey oldu.
Selam söyle mutlaka. Çok teşekkür ederim.
O da buralarda zaten.
Sağ olun, eyvallah, sağ olun.
Sağ olasın.
Çok teşekkürler. Canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz zaten.
Tabii tabii. Şey soracaktım ben ya. Demin chatte de yazdım, arkadaşlar da yardımcı oldu da aksesuar satışı yok dediler. Ben böyle PlayStation 2 3 kolu istiyordum da bilgisayara bağlamak için ya.
<clears throat> Ha.
Hani ne zaman olur? Hani bir duyurusu hiçbir şey yok.
Olmayacak. Olmayacak. <coughs> Çok özür dilerim. <coughs> Aksesuar niye girmeyi düşünmüyorum biliyor musunuz?
Hı hı.
Sadece düz mantık düşünüyorum birazcık. Oyun sattığımda temizse kapıdan çıktığından problem yaşama olasılığım sıfır.
Hı
Yani milyonda bir. Aksesuar öyle değil. Aksesuar sattığım zaman <clears throat> o bir gün, iki gün, bir hafta sonra o arkadaşın geri dönme olasılığı çok yüksektir. Çünkü elektronik eşya. Hiç belli olmaz. Bir de bunun sirkülasyon yüksek olduğunu düşün. Yani bir haftada 100 kişiye satsam onun 20'si bir hafta sonra geri gelse zaten onun içinden çıkamam ben.
hı.
Şu an para kazanmak evet söylediğimde aksesuarda çok güzel para kazanılabilir bu arada. Ama baş ağrısı o derece artacak. Ve ben zaten olabildiğince stresten uzak olmayı sevdiğim için herkes gibi. Şimdi kafam rahat olsun diye oyundan. Aksesuarda hani bazen PlayStation 4 yanında kolla falan. O da dikkat edersen bu kadar cihaz var.
Hı hı.
İçime sinenleri satıyorum veya veriyorum. Mesela bunlar duruyor. Onları da bakalım bir şey yapacağım.
Merak ediyorum.
Aksesuar, bu cevaptan sonra aksesuar çok uzun bir süreç var. Belki de hiç.
Hı hı.
Belki de çok uzun bir süreç.
Peki şey hakkında fikriniz var mı? PlayStation 2 kolları bilgisayara takınca direkt şu anda çalışıyor mu? Eski Windows'larda olmuyordu da.
Muhtemelen bir adaptörle çalışır. Belki adaptörle çalışır. Ona sadece o yani bilmediğim için öyle sadece yorum yapabilirim.
Hı hı. Bende şu an bir tane Xbox kolu var.
Kesin bilgi veremem. Hı?
İkinci istiyorum işte. İşte dövüş oyunları şudur budur derken.
Hı? Sahibinden Letgo'da alıp satan bir sürü arkadaş var. Oralarda çok güzel fiyatlara bulursunuz bu arada. Bilgin olsun.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek. Görüşürüz. Yine arkadaşlar var. Estağfurullah. Dostlar canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz.
Evet.
Ses Yön canlı yayında.
Evet.
18'den sadece sana soruyorum. Yani arkadaşlar iri zaten.
Tam.
18'den hoş geldiniz dostlar.
Tamam.
Buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Kapıyı kilitleyeceğim ama müsaadenizle.
Sıkıntı yok abi.
Küçük arkadaşlar. Hatta sen de kilitleyebilirsin. Sen şöyle çevirdiğin zaman direkt kilitleniyor zaten. Süper. Dostlar hoş geldiniz.
Oyun vereceğiz, oyun alacağız.
Oyun ver. Takas yapacağız.
Aynen öyle.
İnşallah anlaşırız. Bakalım.
Şuraya koyabilir miyim abi?
İstediğiniz gibi koyabilirsiniz. Hiç sorun yok. Gran Turismo 5, Ratchet oyunların güzel. Aradığınız oyun var mı bakalım bizde?
Var. PES 20, PES 19, PES 18. Ben PES'ciyim.
İkisi de.
Bir koleksiyon yapacağım PES'le ilgili.
PES'lerin hiçbiri yok dostlar.
Hiç mi yok?
Vallahi hiçbiri yok. Ya, temiz CD'm hiç yok.
Eskilere dair.
Satılabilir CD'm.
Temiz olmasına gerek yok. Kutusu olsun yetiyor benim için.
Çizikleri, çizikleri ben vermiyorum zaten.
Koleksiyon yapacağım.
B planı var mı bu rafta?
Bakayım.
Bir bakın bakalım hoşunuza gidiyor. Ben de oyunları kontrol edeyim mi bu arada?
Evet abi.
Okey.
Hepsi sıfır ya. Ben şeyini açtım. Çizik yok yani hiçbirinde. Ama yine sen daha iyi anlarsın.
Evet, estağfurullah.
<clears throat>
2K serisi yok. NBA 2K.
PES'in çiziği de mi yok abi?
PES'in çizgilerini zaten vermiyorum.
Niye?
Onlar bende.
Oynamayı almıyorum ki ben. Normal rafta duracak hani 19, 18, 17.
Bu arada senin söylediğin teklifi belki 100. kez duyuyorum. Genelde hayır cevap veriyorum.
Hı hı.
Yani aslında bu çok bir şey değişmeyecek. Yani çizik oyun benden çıkmıyor maalesef.
Anladım. Anladım. Kötü oldu ya.
Başka FIFA falan şeyliyiz, serisiyiz.
FIFA neyin serisi var peki kolay bulunabilecek sende?
Bak NBA var 16'ya kadar.
Seri NBA'lerden yürüyebilirsin. NBA'lerin serisini bulmak kolaydır. Temizleri de gelir bu arada. FIFA'larda şu an için biraz
Temiz olması için hiç oynamayacağım abi. PlayStation oynamıyorum ben. Sadece evde hani dursun diye, anladın mı?
anladım. Dediğim gibi raftakilerde istediğini seçebilirsin.
Tamam.
Raftakiler şu an satışa hazırlanmış olabilir.
16 var. 17 var mı NBA?
Hı.
Ha var.
18 var.
17 de var.
18 orada.
18 var.
20 burada.
Bu temiz.
19 da burada.
O zaman 16'dan 20'ye kadar.
Koleksiyon mu yapacaksınız?
Aynen. Tipi hoşuma gidiyor abi durmalarının.
Bunlar koleksiyonda fazladan var mı? Bunları koleksiyon yapmıyor musunuz?
Yok. Bunlar bana yani hediye geldi. Hiç oynamadım oyunlar. Biz FIFA, NBA dışında bir şey oynamıyoruz çok fazla. Çizik müzik var mı abi?
Anladım. Bir temizliğimi anlayacağım. NBA'ler okey mi?
16'dan 20'ye kadar okey.
16'dan 20'ye kadar. Bakalım 18'i gördüm. 18, 20 var.
17'yi de gördüm.
19 da şurada 20.
16 var.
20 de var.
Bir 19 eksik galiba orada değil mi?
Var var abi.
Var mı 19'a? O zaman süper. Tamam, okey.
Abi PlayStation 4 kolları ne kadar?
4 kolları satışım yok. Olsaydı 1,5-2 arası esnaf fiyatı genelde. Bu okey.
Garipmiş değil mi bu da?
Ne?
Ben Giresun'da 5'ten işte çıkıyorum.
Canlı.
Yemek yerken canlı yayını izliyorum.
Eyvallah.
Buraya gelmesi garipmiş.
Ekranda göründüğünden daha mı küçük dükkan, daha mı büyük?
Daha büyük.
Daha büyük.
Arkası falan var zaten.
Bazen tam sorusu, tam tersini söylüyor. Bazen daha küçük diyorlar. Çok enteresan bir şey.
Yok abi, benim beklediğimden daha büyük. Ben dün geldim, bugün buraya geldim.
<laughs> Eyvallah. Bu da temiz. Temiz.
Bunlar bu arada iyi oyunlar mı? Satılabilen oyunlar mı?
Tabii ki de. Tabii ki de satarsın bunları. Horizon en ucuz oyun. O 300'e.
Şu nasıl bir oyun abi ya? Biz çok merak ettik.
Çocuk oyunu.
Çocuk oyunu.
Ratchet & Clank ama çok güzel, keyifli bir oyundur bu arada. Oynamadım bunları hiç.
Hiç hiç hiç.
PlayStation var ama.
Var.
Var.
4 de var, 5 de var. 4'ü üniversiteye geçince hediye geldi.
Hı-hı.
O öyle duruyor kapalı kutu. 5 aldık. 5'te de sadece FIFA oynuyoruz.
Oyunların hepsi temiz. NBA serisi.
16'dan 20'ye kadar.
Peki temizlerini yavaş yavaş seçelim bakalım. Bir 16 önce başlayalım.
Hoşuma gitmedi. Şunu şöyle koyayım.
Görünmüyor.
17 göreyim buradan.
Şurada yine 16 var. O ne?
Çıkartacağım hepsini.
Dünya Kupası. Suud Afrika.
Bunu temizleyeceğiz.
Ne o? PlayStation 3'e mi?
FIFA'nın 3'e PlayStation 3'e özel oyunu.
16 demiştik.
Ne diyorsun ya?
Güzel oyunu. 2010 Dünya Kupası.
Bu okey, bu temizlenecek.
PES'ler çok satılıyor herhalde. Ondan mı yok?
PES'ler çok ya geldiği zaman satılıyor ama çok nadir geliyor. Yani NBA'ler kadar gelmiyor. Mesela takasa NBA'ler daha çok gelir.
Abi bu özel şey mi?
Evet, o satılmaz. Metal kutu. Çok zor buluyorum onları.
Bunu sen koleksiyon mu yapıyorsun?
Yeni mi aldın abi bunu?
Vallahi birkaç gün önce geldi herhalde.
Güzelmiş.
Ne kadar ki bu satış fiyatı olsa mesela?
Hiç bilmiyorum. Ama satmam zaten. <laughs> Satmam.
Ekranda
Şunda çıkmayan bir leke var.
onu göstereyim.
Şunu kenara koyayım.
Abi o kadar önemli değil ya.
Olsun, ben yine sağlam vereyim de.
Oynayacak olsan tamam da.
20. Biz yine sağlam çıkartalım dükkandan.
14 var ha.
Şimdi hangileri çıktı benden?
14 mü?
10, 17, 16, 18, bir 19 kaldı burada.
O şurada. Ha, FIFA 14 ha.
Bunu temizleyeceğiz.
Evet.
14'te kim var ki?
Abi bu FIFA 14 PlayStation 5'e uyumlu mu?
20 süper tenis. Tabii ki de. Bütün 4 oyunları 5'te çalışır.
14'te ne var ki?
FIFA nostalji.
Eski takımlar falan işte.
Hayır hayır, kimin dönemi mesela?
Eski Barcelona. Ne bileyim.
Messi, Suarez, Neymar. Messi, Suarez, Neymar. Bale, Ronaldo.
Ha. Fener var mı?
Süper Lig var herhalde ya.
Sen hangi takımlısın abi?
Bende takım yok. Seyretme şeyim yok yani. Merakım yok benim.
Yorumları okuyalım.
Hı?
Yorumları okuyalım dedim abi.
Ha! <laughs> Yo, yorumlara bakma. Güven bana, yorumlara bakma.
Orada çok değişik şeyler dönüyor.
Evet. İyiler çok fazla ama arada ufak tefek şeyler çıkıyor. Bana bile çıkıyor.
Canı sıkılıyor milletin evde.
Ya illa ki bir açıklaması vardır ama onları tek tek kafa yorarsan o zaten onun işin sonu yok zaten.
Abi niye yorum atıyor ben onu da anlamıyorum ki. Ben eve gidiyorum, yemeğimi yerken seni izleyeyim çıkıyorum yani.
Bilmiyorum ki insanların ne hissettiğini anlamak zor bazen.
Bu ikisi güzel herhalde.
Bunlar okey. Şunu da vereyim. 15'im yok. 14'üm yok. 21 bulursam çıkartayım mı?
21 bulursam. 21'den ziyade şu 14 oynar mıyız diye düşünüyorum FIFA'yı.
Bence FIFA 14'e bakarız ya.
FIFA 11'de var oğlum.
FIFA 11 mi? O PlayStation 3.
O olmaz değil mi abi?
Ne o?
Şu 11 5'e uyumlu mu?
Hayır.
PlayStation 3 ya o.
Onlar PlayStation 3. Okey. Bir 16 kaldı.
6, 19, 20.
Onları bir hesaplayıp ondan sonra bir saniye karışmasın diye sağ olasın.
Ha.
Bu da mükemmel. Şunun kutusunu değiştireceğim. Bu biraz çıkıyor. Bir dakika. Şöyle yapalım. Şöyle senin kutulardan, neyse ben kendi kutumu vereyim de önce.
Ha.
Bu da tamam. Bunların hepsi tamam.
Aynen.
16, 17, 18, 19, 20. Buradan hesaplayacak olursam 3 çarpı şuna 400 desem 300, 300, 400 burası 1000 yaptı. 300, 300, 1600 yapar orası. Buraya da 400 desem, 500 desem 900, 1000, 1200. Kafa kafaya okeydir benim için.
Benim için de o zaman.
Kafa kafaya okeydir.
Tamamdır abi.
Kolay ister misiniz?
Ben alayım. Ben de alayım.
Teşekkür ederiz abi.
Dostlar görüşürüz.
Abi sağ ol, kolay gelsin.
Eyvallah sana.
Hayırlı işler abi.
Giresun neyi ünlüydü? Fındık mıydı?
Fındık.
Fındıktı değil mi?
Fındık.
Ha tamam okey.
Fındık. Bir fotoğraf çekelim abi ya.
Olur olur.
Sana zahmet.
Ne demek estağfurullah. Arkadaş çıkmıyor. Ha.
Eyvallah.
Abi hayırlı işler.
Dostlar görüşürüz.
Kolay gelsin abi, sağ ol.
Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Görüşürüz. Mükemmel. Çok güzel. Abi takas güzel ya. Direkt rafa koyuyorum bunları. Süper valla. Takas daha karlı değil mi? Farkında mısınız? Abi kolay gelsin. İki arkadaşlar sırf senin için geleceğiz. Benim için gelme Mehmet. <laughs> Benim için gelme abi. O çok büyük bir sorumluluk. Canım teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Ama lütfen sakın benim için gelme. <laughs> Çok teşekkür ederim. Geleceğiz. 3 gün İstanbul'da kalacağız. PS4 alacağım. Sen de bayağıdır oyun almayı düşünüyoruz. İlk yerine uğrarsam, ilk gün yanına uğrarsam sonraki günde makine ayarlayabilir misin? Söz vermeyeyim. Söz vermeyeyim. Şu an bekleyen makinelerimiz. Bu arada desteği için teşekkür ederim Mehmet Yola canımsın. Şu an abi makine ne zaman çıkacağı belli olmuyor. Onu dengeleyemeyebiliriz. Yani ama sadece benim için gelirsen ben korkunç mahcup olurum. Onu yapma. <laughs> Onu bana söyleme, daha da mahcup. Daha kendimi kötü hissederim. Makine şu an burada denediklerim çoğu Bence esnafa gidecek makineler. Sadece iki tane Pro'm var sağlam. Bana onlar sağlam geldi. Pro da pahalı geldi. Pro'ya girmeyin. Sağlam 4, yani onu ilerleyen zamanlara biz şey yapalım mı? Biraz bırakalım ilerleyen zaman. Ne dersin? Ne dersin Mehmet Yöle? Canımsın. Taner abi Elden Ring ve DLC bitirdim mi? Bitirmesinde hangi bosslar? Eren Yılmaz iki tane, bir Radahn kaldı. Radahn'ı öldüremedim. Bir de Melina hariç diğerlerinin tamamını bitirdik ama gizli bosslar çok fazla var. Abi Elden Ring mükemmel ya. Elden Ring oynamayan varsa dostlar bir denesin. Biliyorum ilk başlarda çok zor geliyor ama inanın keyif alacaksınız. Güvenin bu konuda bana. Kesinlikle dene yani. Kesinlikle dene. Bakalım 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 bakalım. Buradan hemen Yunus'un mesajını. Çocukluk hayalim olan PlayStation 39 yaşında kavuştum. Üst düzeye başladım galiba. Selamlar saygılar. Gelen var. Çok özür dilerim. Canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz. Sesyon canlı yayında. Hoş geldiniz. Merhaba merhaba merhaba. Buyurun buyurun buyurun. Merhaba merhaba.
Kolay gelsin.
Merhaba dostlar. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş buldunuz. Kapıyı kapatmanın sorun yok değil mi?
Yok.
Şöyle müsaadenizle. Şöyle istediğiniz zaman mandalı çevirip açabiliyorsunuz zaten. Pıt diye. Merhaba. Onu bana verecek.
Buradan aldığını geri getirdi.
Battlefield 5 bitirdi mi? Oynadı mı?
Sevmedi.
Sevmedi mi? İstediğin bir oyun varsa takas yapabiliriz. Çok parmak izi var. CD her zaman şöyle tutarsan, şöyle. Tabii istediğin gibi tutabilirsin. CD sonuçta senin. Şöyle tutarsan her zaman daha temiz olur ve daha az çizilir. Çünkü çok fazla parmak izi var.
Mete bir oyun soruyorsun. Sor abi.
Hangi oyun?
Şu.
Mete
Cyberpunk var. 18 üstü bir oyundur ama. Hı?
İçinde cins çıplaklık falan yok değil mi?
Bilmiyorum, onu sormam lazım.
O da bilmiyor da.
Ben sorayım mı? Yani yayındaki arkadaşlara sorayım mı? Öğrenmiş olurum.
Evet, öğrensin öyle al.
Tamam, okey. Arkadaş Cyberpunk soruyor ama içinde müstehcen sahne var mı diye soruyor. Bilgisi olan varsa arkadaşlar yanlış yönlendirmemek adına Cyberpunk'ta müstehcen sahne ben var diye biliyorum robotlu. Varmış. Çok, çok, çok var. Çok var.
O zaman sana göre değil.
<laughs> Var, var demişler. Evet, onu geçiyoruz. Sorduğun için teşekkür ederim bu arada Cansın. Bakalım. Jedi olur. Mantıklı. Bunu da temizleyelim. Daha önce gelmiştiniz siz, hatırlıyorum ben size.
Bu üçüncü.
Bu üçüncü gelişim. PES mi almıştınız?
21 miydi?
Ha, çok güzel indirim yapmıştım size, hatırlıyorum. Evet, hatırladım. Hatta sen mesaj atmıştın galiba. 3 oyun verdik filan. Sen mi mesaj atmıştın YouTube mesajına?
Evet, yazmıştı.
Birisi atmıştı.
Bir yere yazmış, 3 oyun verdik.
Evet yazmıştı, evet. Evet. Ben de 3 oyun verdim yani. Pahalı oyun aldık ama hatırlıyorum.
Evet, çok iyi fiyat aldınız dediler ona.
Hı? Ama arkadaşlar doğru yazmış. Çok iyi fiyat vermişler.
Evet, çok iyi fiyat aldınız falan.
Ama ufaklık orada savunma. <laughs> Biz de 3 oyun verdik demiş.
O da 3 oyun verdik o kadar yazdı.
Hatırlıyorum. Mesajını hatırlıyorum. <laughs> Tam bu da temiz. <laughs> <laughs> Bu sizde.
Bu oyun ne kadar?
Bir bakayım hemen fiyatına. PS4 CD. PS4 CD 800, buna 700 yaparız. Buradan 300 lira fark alsam benim için okeydir dostlar.
Oğlum pazarlık göster kendine.
Uygun söyledim bu arada.
Oğlum dün bir pazarlık izlemiş. Ben de yapacağım anne dedi.
Ha olabilir. Deneyebilir, şansını deneyebilirsin. Denemekten asla zarar gelmez.
35 indirim yaptım. Yani tokalaşık. Sen 100'den aç, o 300'den açsın kapıyı. Ortayı bulun.
O kadar olmaz.
Ortayı bulun.
O yanlış yönlendirme olur.
Ortayı bulun da. <laughs>
Ama en kötü istersen şunu söyleyebilirsin. Abi en son ne olur dersin. Bir de şey diyeceksin.
Ha, öyle de yani.
Abi en son ne olur?
Yani.
Biz sürekli geliyoruz biliyorsun artık bizi tanıyorsun falan.
Her hafta geliyoruz abi de.
Ha en son ne olur? Bir şey olmaz. <laughs> 200 olur sana. 200 okey misin? Tamam anlaştık.
Ver parasını gidelim.
<laughs> Herkes birbirine verdi çünkü.
<laughs> Vermeyecek demek. Aslan gibi babam var arkanda.
Eyvallah sağ olun, teşekkür ederim. Bir de fişimizi verelim hemen. Dostlar teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, kendinize dikkat edin. Fişimizi vereyim. Çok teşekkürler.
Hayırlı işler sana.
Sağ olun, saygılar, sağ olun, hoşça kalın. Dostlar merhaba, Giresun'dan hoş geldiniz.
Oyun almaya geldim.
Oyun almaya geldiniz.
Ben az önce şeye karıştı da söyleyemedim.
Eyvallah. Heh, estağfurullah.
Şu FIFA 14 bir de M.
Zaten canlı yayın hala devam ediyor biliyoruz onu. Heh.
Okey, sıkıntı yok.
Efendim.
FIFA 14 alacağız. Ne kadar onun fiyatı?
Evet. FIFA 14'ü yani 650 yaparım en az.
Oo, 650 çok abi.
Evet.
Peki NBA 21?
Biraz biraz.
600 yaparım belki. Hı?
21 NBA 21 22.
NBA 21, 22 bende yok galiba. NBA 22 var galiba.
Var. 22 şu aşağı şurada var.
22. 22. Ha o PlayStation 5 vardı sende değil mi?
Ya oynamak için değil, tipi önemli. Ha ama o da olur.
4 X'de 800 civarı olacak. 800-800 civarı olacak.
Yani o ikisi ne kadar yapıyor? 21 yok değil mi?
800, 610'u yaparım. Yani toplamda 1 400 yapar. NBA 21 yok ama 22 hem 4'te hem 5'te var.
1400.
FIFA 14'te FIFA 15, 16, 17'den daha pahalıdır mesela. Onlar 400 aralığıdır. FIFA 14 her zaman daha pahalıdır. Onu da 600 yapabilirim dip fiyat.
FIFA senin dediğin kaçtı?
14.
Hayır hayır Alex.
Ha, 17 Alexander.
Var mı diye bakabilirim.
Sadece burada mı var abi oyunlar?
Şunun normal hali abi.
Ha. Şurada bir tane az önce FIFA 17 çıkarttık ama acaba temiz mi mesela?
Aa, PES yeni mi geldi?
O PlayStation 3.
Tamam. Tipi önemli zaten. Bu şu an mı geldi abi? Tamam, ben bunu alayım o zaman.
Evet aynen. Okey. Bu çizik ama yok bir dakika. Çizik ama ne o?
Hatta şunu da alayım. PES'leri.
Olur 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 sorun yok.
Ben dedim ya az önce.
Yukarıdaki PES'ler falan FIFA'lar istersen. Bu arada PlayStation 3'te PES FIFA istiyorsan çıkartırım. PlayStation 3 PES FIFA dolu.
Sen bunları oynayamayacaksın Yusuf.
Tonla var. Ama sende çalışmayacak.
Sadece şey olarak kalacak, haberin olsun.
Sadece rafta durması istiyorsun.
Zaten oynamak için almayacağım ki.
Ha, zaten oynamak için almıyormuş, tamam.
Seri yapayım mı?
PlayStation 3'e hangi yıl?
Seri yaparım. Ya eski yıl.
Abi seri yap da bir güzellik de yap bize ya.
Çok güzellik yapamam ama seri yaparım.
Güzellik de yap abi.
Güzellikle yaparsın gene değil mi?
Çok güzellik yapamam.
Tamam.
<laughs>
Tamam abi, tamam o zaman.
İkisini de yaparsan olur. Ama bir yapabileceğim bir seriyi göreyim abi.
Hafif çizikli CD'ler çıkartacağım sana. Eski PES falan hafif çizikli CD'lerini çıkartabilirim.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Okey mi?
Olur.
11, 15
Şu aralık varsa mesela 12, 13, 14.
bulurum. Var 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 var.
Varsa çok harika.
Var var. FIFA istiyor musun?
Yok FIFA, ben PES'ciyim.
Vallahi.
FIFA oynuyorum da ben PES aşığı bir adamım.
O zaman 12, 13, 14 çıkartıyorum sana. Biraz bekleteceğim.
Tamam.
12, 13, 14. 12, 13, 14. 12, 13, 14.
Aynen böyle hepsi gibi olur.
12, 13, 14. Orada bulamadım. 13, 12.
Teşekkür ederim.
Bir de 14 mü kaldı? Hadi bebeğim. Haydi.
Tipleri hoşunuza gitmiyor mu bunların sizin?
Bilal Salih Köftegil ne yazmış? Barış Altın'la Bilal Salih Köftegil.
10 ister misin? 10 da var.
10 da olur da tam 14 olursa hani 11, 12, 13, 14.
Farkında mısın?
14'ü bulamadım henüz. Bir
Şeyde boş var.
Bu arada kart çekiyor musun abi?
dakika, biraz daha bakayım. Kart olur.
Yeni olan olursa alırım. Bilal Salih Köftegil çok yorum atıyor Bilal Salih.
PES 13 çıktı orada. Kapı kilitli mi? Kilitlemiş, tamam, okey.
Dedim abi.
Eyvallah, sağ olsun. Aa, PES 14.
O taraf hafif çizik CD'ler mi?
Daha kötü. Bazen boş çıkıyor.
Tamam o şekil ver abi. Tip olsa yetiyor ya.
Boş kutu vereyim. CD istemiyor musun?
Ya ne olacak abi ya? Diyorum ya koleksiyon. Ben PlayStation oynayan bir adam değilim ki.
Bir bakayım CD'de var mı diye.
Aslında 4'ü de getirip satmak lazım sana da.
Bir kere daha bakayım.
Tamam.
Background'a. Hadi şurada çıkar mı? PES 13 çıkarttık.
Lan.
PES 13 çıktı.
Kimdi bu?
Mario Götze.
Reus değil mi?
Götze. Bu da sürekli gidiyor, iyi niyetli, iyi ihtimal yaparlar. Karabük.
Dayını en soldan ben en soldan bak. Ki dokunmaz herhalde ya. Moral.
Moral bozuldu değil mi?
Okey, tamam, direkt kutuyu vereceğim ben sana.
12. Bakayım durumu nasılmış. Burası karanlık ya sanki. Bugün karanlık galiba yani.
Sen az önce yok demenin sebebi PlayStation 4 ve 5'e mi yok dedin abi?
Bilmiyorum, ben genelde yok diyorum ama soru neydi?
PES için.
Soruyu hatırlatırsa ben.
İlk geldiğimizde PES seri var mı dedim, hiçbiri yok bende dedin ya.
Evet. Ha?
He, anladım. <laughs> Genelde yok diyorsun ha.
<laughs> Genelde yok diyorum aynen. Şunun bir kitapçığı fazla.
Aa, bu efsane değil mi 13?
Fazla. Evet.
13 sen oynuyordun tabii.
Okey. Tek tek hesaplara gideceğim.
Tamam.
Bu 500.
Ama güzel güzel hesapla yani.
900. 900.
Sen hediyelerde 16'yı aldın mı?
210'a yazsam 1100. 1100. 400 buna yazsam 1500. Bu da hediye. 1500.
Kart.
Kart, okey.
Abi bir saniye, biz az önce FIFA ne kadardı abi?
Ne kadarmış?
Bunu oynar mıyız ama ya?
FIFA'ya da düz 500 yaparım, 2000 yuvarlak olur.
Abi ne oldu bu ya?
Hı?
650 idi, 500 oldu.
Ne oldu bu abi?
Ha, fiyatlar mı ne oldu? Evet, sorma. Evet.
Ne oldu abi bu?
Sorma. Önceden 20 liraya satıyorduk bu arada.
Çok pahalı değil bu arada da eğer oynayacaksak.
Abi.
Önceden 20 liraydı.
Abi önceden 20 liraydı da şimdi de 1500 değil bence.
Va 1500 yani.
1500 değil lan, 500.
Hayır, toplamı.
Toplam 1500.
Toplamı 1500.
Tam FIFA ile beraber 2000. Doğru anladım.
Evet, aynen. Eğer alırsanız.
FIFA ile beraber 1500 olsun işte.
Oynar mıyız ya?
<laughs>
FIFA promosyon olsun abi.
Olmaz, onu yapamam, o kadar yapamam.
Oynar mıyız onu düşünüyorum ben şu an.
FIFA 17'ye baktım abi.
FIFA 17'ye bakmadım. Bakayım mı?
Eğer şey varsa bakar mısın abi?
Şurada daha temiz bir şey bulayım ben. Bu çalışır ama daha temiz bir şey bulayım.
Ne kadar bu arada FIFA 17?
O çizik, onu vermemeyi tercih ederim.
Yok, genel temiz fiyatı.
400 lira.
400.
Hı?
O zaman 17 alalım dediğin oyun oynarız. Hem bundan daha ucuz aynen.
Hangisi?
Varsa temiz alalım.
Bir rafa bakayım dostlar.
<clears throat> PlayStation 5'te çalışıyor ama değil mi?
Çalışır. 4 oynarım tamam, 5'te çalışır. Yalnız 17'nin olup olmadığına söz vermiyorum dostlar.
Tamam bak abi.
Şurada bir 17 gördüm. Bu da çizik. 17 şart mı? 16 olur mesela.
16 olur mu?
Hı?
16. 16'da abi 17'de Alexander var ya 17'de.
17'ye özel bir şey varmış.
Ha, özellikle 17. Anladım.
O yüzden Alexander var diye.
Anladım. Bir saniye bakayım birazcık da. 17, 17, 17.
Yoksa canın sağ olsun. Yapacak bir şey yok bunlar var.
Galiba buldum.
Yok bu çizik de bunu da sana hediye edeyim ben. Ah.
Yo, gerek yok abi ya.
Yo, 1500 lira gelir, o da bende olsun.
Bu oyun çalışır mı?
Çalış.
Hediye etmene gerek yok o zaman.
Yok canım bende olsun. Niye hediye kötü bir şey mi?
Ben böyle işleri çok sevmem de. Ben de esnafım.
Sorun yok. 1500 lira gelir. Kart?
Tamam, kart.
Okey.
Bir saniye. İki tane FIFA 17 oldu. Şu buydu herhalde.
İstediğin alabilirsin, fark etmez.
Ne lan bu?
Her şey okey mi?
Okeydir abi. Kolay gelsin.
Dostlar görüşürüz. Kapıyı direkt açıyorsunuz.
Kolay gelsin abi.
Görüşürüz. Saygılar. Sağ olun.
Hayırlı işler.
Teşekkürler. Dı dırıt dırıt.